Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok sorduğunuz, merakla beklenen Özdebir'in AYT kimya çözümleri ile karşınızdayız. Evet, bakalım nasıl sorular sormuşlar. 15. soru kimya ile başlıyor biliyorsunuz. Elektron diziliminde L katmanındaki değerlik orbitallerinde 5 elektron bulunduran X elementinin manyetik kuantum sayısı 0 olan toplam 5 elektronu varmış. Evet, şimdi yazalım dizilimimizi. 1s2, 2s2, 5 elektron bulunduğunu söylüyor. L katmanı ikinci katman olarak geçiyor arkadaşlar. Yani 2p3 diyerek dizilimimizi tamamlıyoruz. Manyetik kuantum sayısı 0 olan toplam 5 elektron diyor. Yani ML'si 0 olacak. S orbitali zaten ML'si 0'dı. 2 elektron S orbitallerinde toplamda 4. Bir de burada P orbitalini şu şekilde açacak olursak ML değerleri eksi 1, 0, artı 1. 3 tane elektron bulunuyorsa ben bunları artı yönlü koyuyorum. Toplamda bize verilen bilgiyi şu an sağlamış olduk. X elementi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Manyetik kuantum sayısı artı 1 olan bir elektronu vardır diyor. Arkadaşlar bakıyoruz, manyetik kuantum artı 1 olan sadece şurası mevcut. S orbitalinin manyetik kuantumu yani ML değerleri 0 olduğu için oraya bakamıyoruz. Yani birinci yargı doğru. Açısal momentum kuantum sayısı yani L orbitali demek istiyor. L kuantum sayısı. L'si 1 olan 5 elektronu vardır diyor. L1 arkadaşlar P orbitali demekti. Yani P'de 3 tane elektron olduğu için bu yargı yanlıştır. Küresel simetrik yapıya sahiptir. Son orbital dizilişi yarı dolu veya tam dolu olduğunda küresel simetrikti. Bakın bizim dizilişimiz 2p3 ile bitiyor. O yüzden yarı dolu olduğu için küresel simetriktir diyoruz. Cevabımız Ceyhan oluyor. 16. sorumuz bir gaz sorusu arkadaşlar. 3 tane kap vermiş ve ortada vakumla bir kap daha var. T Kelvin sıcaklığında bulunan yukarıdaki kaplar arasındaki musluklar sabit sıcaklıkta açılıp ideal helyum ve N2 gazları karışıyormuş. Son durumda sistemin toplam basıncı kaç atm'dir diyor. Şimdi helyum için PVNRT yapacak olursak R'miz zaten sabit, sıcaklığımız hepsi aynı olduğu için sıcaklık da gidiyor. Basıncımızı burada biliyoruz aslında. Hacmimiz V kadar, molümüz de 4 gram helyum dediği için molekül ağırlığı da yine 4'tür. N eşittir M bölü MA'dan 4 bölü 4'ten 1 mol helyum olduğunu buluyoruz. Ve geldik yerine yazdık. Şimdi ben burayı yine basınç gibi kullanacağım arkadaşlar. Çünkü daha sonra formülümüzde basıncı yazmamız gerekecek. Yani P'yi buradan çekersek 1 bölü V olarak yazabiliyoruz aslında. Aynı şekilde N2 için PVNRT yapıyorum.
Yine R'miz sabit, sıcaklığımız sabit. Basıncımızı burada bu sefer bilmiyoruz. Hacmimiz 2V. Molümüz de yine N eşittir M bölü MA'dan. Gramımız 28. N2 olduğu için yine molekül ağırlığımız 28 ve yine 1 mol geldi. Buradan da P'mizi çekersek 1 bölü 2V diyebiliyoruz. Şimdi gazların karışması ile ilgili bir formülümüz vardı. P1V1, P2V2 eşittir P son V son. İlk durumda helyuma ait basıncıma 1 bölü V demiştim. Hacmim zaten V kadar artı. N2 için basıncımıza 1 bölü 2V demiştik. Çarpı hacmimiz 2V eşittir. Son basıncı bilmiyorum. Son hacmim de V artı 2V artı 2V, yani toplamda 5V olacaktır. Buradan P sonumuzu çekersek 1 burada kaldı arkadaşlar. 2V'ler burada yine birbirini götürdü. Yine burası da 1'dir. Yani 2 geldi. Bölü 5 geldi. Yine V'ler birbirini götürecek. 2 bölü 5 de 0,4 ATM olarak çıkıyor. Ve cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Gelelim 17. sorumuza. Şimdi bu bir hız sorusu ve bize olabilir diye sormuş arkadaşlar. Oda koşullarında bulunan kapta sabit sıcaklıkta 1 mol Cl2, 1 mol CO gazlarıyla başlatılmış ve tek basamakta gerçekleşiyormuş. Bu tepkimenin şu anda hızı 4R1 olduğunu söylemiş ve yapılan bir etki sonucunda hızı R1'e, yani 4'te 1'ine düşecek. Hangileri olabilir diye bakıyoruz. Şimdi deniz seviyesinden daha yüksek rakımlı, yani ne olacaktır burada? Yukarılara doğru çıktığımızda bizim basıncımız düşecektir arkadaşlar. Basınç düştüğünde bizim hacmimiz dolayısıyla artacaktır. Molarite N bölü V formülünden derişime gidersek hacmimiz arttığında molümüz sabit olarak kalacağı için derişimlerimiz azalacaktır. Derişim azalırsa arkadaşlar burada hızımız düşebilir. O yüzden R1 bizim için olabilir düzeyde gerçekleşmiş oluyor. Daha sonra kaptaki tüm maddelerin ortalama kinetik enerjileri azalmıştır diyor. Kinetik enerji azalınca sıcaklık azaldığını anlıyoruz. Ve sıcaklık azaldığında da endotermik veya egzotermik fark etmeksizin tepkime hızımız azalacaktır. Yani bu da yine olabilir arkadaşlar. Tepkime hız sabiti K'nın değeri değişmemiştir diyor. Şimdi K dediğimiz şey arkadaşlar burada sadece derişime bağlı değil. Yani derişim değiştiğinde bizim K'mız sabit kalabiliyor. O yüzden K değişmeden de derişimi değiştirerek biz hızımızı düşürebiliyoruz. Aynı şekilde yukarıda birinci yargıda olduğu gibi. 18. sorumuz sıvı çözeltilerle ilgili.
Şimdi bize 4 litre CuNO3 çözeltisinde bakır artı iyonlarının tamamını çöktürebilmek için demiş. 3 litre K2S çözeltisi kullanmıştır. K2S çözeltisinin derişimini bize vermiş 0,5 molar olarak. Buna göre CuNO3 çözeltisindeki toplam iyon derişimi kaç molardır diyor. Şimdi arkadaşlar direkt K2S'in derişimini ve hacmini bildiğim için molarite N bölü V formülünden 0,5 molar eşittir N bölü hacmimiz 3 litre. Buradan 1,5 mol K2S'i buluyoruz. O zaman bu 1,5 mol harcandıysa aynı zamanda bir katsayıya 1,5 mol geldi. 2 katsayıya o zaman CuNO3'ümüz 3 mol olacaktır. Bize de bunun 4 litre olduğunu söylemiş. Tekrardan molarite formülü uyguluyorum. 3 mol bölü 4 litreden 0,75 molar olarak buluyorum ama bu çözeltimiz arkadaşlar. Bize bu çözeltideki toplam iyon derişimini sormuş. Yani ben buradaki bakır 1 nitratı iyonlaştırıyorum. Cu artı 1 NO3 eksi şeklinde iyonlaştı. Çözeltim 0,75 molarsa katsayıları aynı olduğu için bunlar da 0,75 olacaktır. Ve toplamda 1,5 molar benim toplam iyon derişimim olacaktır arkadaşlar. 19. sorumuz bir denge sorusu. Şimdi burada bize oda koşullarında 3 litre sabit hacimli bir kap olduğunu söylemiş ve kapalı bir kapta PCl5 gazıyla başlatılıyor. Tekrardan tepkimemizi yazalım. PCl3 artı Cl2. Şimdi başlangıçta PCl5'in derişimi N molarmış. Daha sonra dengeye geldiğinde 6 molara düşmüş arkadaşlar. Cl2'miz de 0'dan 6 molara gelmiş. O zaman denge anında da yine 6 molar olacaktır. Şu şekilde başlangıç, değişim ve denge yazalım. Katsayılara baktığımızda Cl2 6 molarsa PCl3'ümüz de yine 6 molar olacaktır. Ve PCl5'imiz de yine 6 molar harcanacaktır arkadaşlar. Son durumda denge anında yani hepsinin derişimleri eşit oldu. Şimdi bize denge sabiti KC'yi sormuş. KC dediğimiz şey arkadaşlar ürün derişimi bölü giren derişimiydi. Burada hepsi gaz olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. 6 molar çarpı 6 molar bölü 6 molar olacaktır. Dengedeki derişimleri kullanıyoruz. Yani buradan 6'lar giderse bizim KC'miz 6 olarak bulunacaktır. Yani birinci yargımız yanlış oluyor. Başlangıçta kaba konulan PCl5 gazının mol sayısı 12'dir diyor. Şimdi ben 6 harcanıp 6 molar kalıyorsa buradaki n dediğim şeyin de 12 molar olması gerekir. İlk durumda bakıyorum benim hacmim 3 litreymiş. PCl5 için molarite N bölü V alırsam 12 molar N bölü hacmimiz 3 litre ise buradan 36 mol olarak PCl5'i buluyorum. Yani bu da yine yanlış oldu arkadaşlar.
İleri ve geri tepkime hızları eşitlendiğinde diyor. Yani bu dengeye gelmesi anlamına gelir. Kaptaki toplam mol sayısı başlangıçtaki PCl5'in mol sayısının 1,5 katıdır. Yine benim hacmim 3 litre olduğu için şuradaki 6 molarlar yine 3 ile çarptığımda 18 mol Cl2. Yine bunu 3 ile çarptığımda 18 mol Cl2. Yine bunu çarptığımda 18 mol PCl5 gelecektir. Yani 18, 18, 18. Hepsini topladığımda arkadaşlar 54 mol son durumda kapta bulunan mol sayısı. PCl5'in başlangıçtaki molü ne kadardı? Biraz önce hesaplamıştık, 36 mol. 36'nın 1,5 katı geliyor mu? Bakalım. 36 çarpı 3 bölü 2 eşittir 54 oluyor mu? Evet, 18 çarpı 3 54 moldür. Yani 3. yargımız doğru oluyor arkadaşlar. Cevabımız yalnız 3. 20. sorumuz tampon çözelti diyor. Tampon çözelti neydi? Bunu hatırlayalım. Zayıf asit ve onun konjüge bazının tuzuyla bir araya geldiğinde tampon çözelti oluşturabiliyordu. Aynı şekilde zayıf baz ve onun konjüge asidi de tampon çözelti oluşturabiliyordu. Birinci yargıda asetik asitimiz zayıf asit, yanındaki ise asetat iyonu bizim için bunun konjüge bazı olmuş oluyor. Yani birinciden tampon çözelti oluşturabiliyoruz arkadaşlar. İkincide NH3 ve OH vermiş. NH3 arkadaşlar zayıf bazdır ve bunun konjüge asidi NH4 artı olacaktır. Yani proton alana biz baz demiştik burada. NH4 artı da bunun konjüge asidi olacaktır NH3'ün. O yüzden NH3 ve NH4 artının bir arada bulunması gerekiyordu. Bu sebeple ikinciden tampon çözelti oluşturamıyoruz. Üçüncüde HF yine zayıf asitimiz bir proton vererek konjüge bazına dönüşüyor. Yani flor eksi bizim burada konjüge bazımız olmuş oluyor. O yüzden yine burada tampon çözelti oluşturabiliyoruz. Cevabımız 1 ve 3. 21. soru yine bir gaz sorusu. 1 atm basınç altında T santigrat derecede yukarıdaki ideal pistonlu ve sabit hacimli kaplarda birer mol ideal argon gazları bulunmaktadır. Her iki kabın mutlak sıcaklığı iki katına çıkarılıp kaplara birer mol ideal helyum ilave edildiğinde hangileri yanlış olur demiş. Şimdi her iki kaptaki argon gazının ortalama hızı iki katına çıkar diyor. Arkadaşlar ortalama hız dediğimiz şey aslında bizim T bölü molekül ağırlığı dediğimiz şey oluyor. Ve buraya baktığımızda evet sıcaklığımız iki katına çıkıyor. 2T oldu. Mutlak sıcaklığa dikkat edin burada. MA'mız zaten aynı kalacak. Yani ben buradan orana baktığımda MA'ları sabit olduğu için götürürsem kök 2 katına hızımızın çıktığını görüyoruz arkadaşlar. O yüzden birinci yargımız yanlış oluyor.
Birinci kaptaki argon gazının basıncı azalırken demiş. Şimdi ilk durumda P toplam, dikkat edin ideal piston var orada. Benim P argonuma eşit olacak. Yani içeride sadece argon gazı varken dış basıncı eşit olacak. İkinci durumda benim P toplam dediğim şey P argon artı P helyuma eşit olacak arkadaşlar. O zaman argonun kısmi basıncı burada azalmış oldu. Yani şurayı şu anda sağladık. İkinci kaptaki argon basıncı artar demiş. Şimdi ben burada ikinci kaba baktığımda PVNRT uygulayabilirim. Sıcaklığım burada sabit kalacaktır. R zaten sabit oldu. Hacmim de sabit arkadaşlar. O zaman mol ile basınç doğru orantılı oluyor. Kapta baktığımızda bizim için toplam molümüz artıyor. Bu sebeple ikinci kaptaki argon gazının basıncı da artmış olacaktır arkadaşlar. İkinci kaptaki yoğunluk birinci kaptaki yoğunluğun 4 katıdır diyor. Şimdi yoğunluk formülü D eşittir M bölü V'ydi. D1 diyecek olursam ben birinci kap için bakıyorum. Yalnız burada birinci kabın son durumdaki hacmini de bulmamız gerekecek. Bunu bulurken P ve NRT'leri birbirine oranlayabilirim. Benim basıncım sabit olacağı için P'ler gitti. İdeal piston çünkü. İlk durumda V'miz 2 idi. Son durumda V'yi bilmiyorum. İlk durumda mol sayım 1'di. R'ler zaten gitti. Sıcaklığımda değişme ilk durumda T kadar, ikinci durumda 2T'ye çıktığını bana söylemiş. O yüzden buraya 2T yazabilirim. T'ler birbirini götürebilir. Yani eşitliğimize baktığımızda 2 bölü V eşittir 1 bölü 2'ye dönüşmüş oldu. Bir de molümüz eklenmişti, helyum gazı. Onu da yine buraya 2 diye ilave ettiğimde V'yi buradan çekersem 8 litreye çıkıyormuş arkadaşlar. O zaman şuraya geldim, öz kütleme 8 litre hacmimi yazdım. Kütlemizde başlangıçta 1 mol argon vardı. 44 gram daha, yani 1 mol daha helyum eklendi. 44 bölü 8'e dönüştü. Buradan da ben bunu sadeleştirirsem 22 bölü 4, o da 11 bölü 2 gibi bir sayı yapıyor. Aslında 5,5'a eşittir benim D1 dediğim. İkinci durumda ikinci kaba bakıyorum. Buna da D2 diyeceğim. Yine kütlemiz aynı. 40 artı 4'ten 44 geldi. Hacmimiz değişmeyeceği için 2. Yani buradan da 22 olarak D2'yi buluyorum. 5,5 ile 22 arasında da 4 kat vardır. Yani bu da doğrudur diyoruz arkadaşlar.
22. sorumuz entalpi sorusu. Bize demiş ki standart koşullarda 11 gram C3H8'in elementlerinden oluşması sonucunda meydana gelen entalpi değişimi. Şimdi elementlerinden oluşumu sırasında dediği için benim tepkimem şöyle olmalı. 3C artı 4H2 C3H8'i oluşturmalıyım. Bu tepkimeyi eşitlediğimde Hess yasalarını kullanacağım. Daha sonra bunun 11 gramına geçerek oluşan entalpi değişimini hesaplayacağım. Şimdi 3 karbon istiyorum. O zaman ikinci tepkimeyi 3 ile çarpıyorum. 3C artı 3O2 3CO2'ye dönüştü. Bunun da yine entalpisini 3 ile çarpacağız. 3 çarpı eksi 393 de eksi 1179 kilojül yaptı. Daha sonra bana 4H2 lazım. Yani birinci tepkimeyi 4 ile çarpıyorum. 4H2 artı 2O2 oldu. 4H2O oldu. Bunun da entalpisi eksi 242'ymiş. Bunu da 4 ile çarptığımızda eksi 968 yapıyor. Daha sonra C3H8 ürünlerde lazım bana. Yani üçüncü tepkimeyi ters çeviriyorum. 3CO2 artı 4H2O. Ürünlerde C3H8 artı 5O2 oldu. Şimdi buradan da toplayarak devam edeceğim. Bunun da entalpisi artı 2043'e dönüştü arkadaşlar. Hess yasası girenler ve ürünlerde aynı katsayıda maddeler varsa birbirini götürüyor. Yani CO2'ler götürdü. 4H2O'lar götürdü. Burada toplamda 5O2, üründe de 5O2'yi götürdü. Ve 3C artı 4H2 C3H8 tepkimesini elde ettim. Şimdi entalpilerimi topluyorum. Eksi 1179 vardı. Eksi 968 vardı. Ve artı 2043 vardı arkadaşlar. Burayı topladığımda eksi 104 kilojül mol gibi bir değer çıkıyor. Ama bu 1 mol C3H8'in oluşumu sırasında bana 11 gram olduğunu söylemiş. 1 molde 104 kilojül ise eksi 11 gramı hesaplarsam 11 bölü 44'ten yani 0,25 molünü benden istiyor. 0,25 mol ne kadardır diyorum. Buradan da eksi 26 kilojül olarak buluyorum. Yani cevabımız Bursa oldu. 23. sorumuz hız sorusu. Bu tepkime ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi 1 mol Z oluşurken eksi 27 kilojül ısı açığa çıkar demiş. Arkadaşlar tepkimemizde 1 mol Z oluşuyor. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Entalpi değerimiz şu aradakiydi. Delta H dediğimiz yer.
Baktığımızda tepkimemiz entalpi azaldığı için egzotermik bir tepkime. Eksi 27. Evet ama ısı açığa çıkar dediği için bu kısım yanlış oluyor. Isıyı eksiyle ifade etmiyoruz. İleri yöndeki tepkime endotermik demiş. Bu zaten ileri yönde bir tepkime şu an. Entalpi zamanla azaldığı için buna egzotermik tepkimedir diyeceğiz. Tepkimenin entalpi değişimi artı 43 demiş. Biraz önce bulmuştuk zaten 27 kilojül. Egzotermik olduğu için de delta H'ımız eksi 27 kilojül olacaktır. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi 70 kilojül diyor. Arkadaşlar şurası ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi yani EAI. Şurası da geri tepkimenin aktivasyon enerjisi. Yani 43 artı 27'den bu da yine negatif bir değer çıkamaz zaten. Bu da 70 kilojül oluyor. Yani bizim doğru cevabımız Denizli. Tepkime sonucunda toplam entalpi artmıştır demiş. Zaten şu başlangıç noktalarına baktığınızda bitiş noktasına entalpinin azaldığını görebiliyoruz. Daha sonra yükseltgenme basamağı sorusu. Tekrardan buraya biz bileşiklerimizi yazalım. Şimdi yukarıda verilen yük her zaman bileşiğin yüküydü. O yüzden ben burada elementin yükünü tekrar buluyorum. Oksijen eksi 2. Kükürte baktığımda eksi 2'yi 3 ile çarptım eksi 6. Tamamının eksi 2 olması gerekiyor. Eksi 6'yı ne ile toplarsam eksi 2 olur? Artı 4. 2 tane kükürt olduğu için burada kükürtümün yükü artı 2 oldu arkadaşlar. K2Cr2O7'ye bakıyorum şimdi. Bileşiğin yükü yok. Toplamı 0 olacak. Potasyum 1A grubu olduğu için artı 1. Oksijen 6A'da eksi 2. Artı 2 buradan geldi. Eksi 14 buradan geldi. Topladım eksi 12. 0 olması için artı 12 lazım. 2 tane krom olduğu için kromun her birinin yükü artı 6 oldu. Geldim 3. bileşiğime. Sodyum yine 1A grubu olduğu için artı 1. Hidrojen istisnası yok. Artı 1. Oksijen yine istisnası yok. Eksi 2. Burada bikarbonatın yükünü eksi 1 olarak da devam edebilirsiniz. Aynı şey. Toplamda artı 2 ve eksi 2 oldu ama oksijeni 3 ile çarpıyorum. Eksi 6 artı 2 daha eksi 4. O zaman karbonun artı 4 olmalı. Yani baktığımda kükürtüm artı 2 oldu. Şu şekilde bunlar gitti. Kromum artı 6 oldu. Ve cevabım çıktı arkadaşlar. 25. sorumuz bir KÇÇ sorusu. Demir 3 hidroksit demiş. Demir 3 hidroksiti açtığımızda şöyle bir bileşiktir bu arkadaşlar. F artı 3 artı 3 OH eksi diye iyonlaştırıyoruz. Bize çözünürlük çarpımını vermiş. Ben bunu tam sayıya yuvarlayayım. 27 10 üzeri eksi 20 yapar.
Daha sonra burada ben çözünürlüğüne S dersem burası da S, burası da 3S oldu. O zaman KÇÇ dediğim şey S çarpı 3S'in küpü olacak. Yani buradan da 27S üzeri 4 dediğimiz şey 27 çarpı 10 üzeri eksi 20'ye eşit oldu arkadaşlar. 27'ler birbirini götürdü. Buradan S'yi 10 üzeri eksi 5 molar olarak buluyorum. Yani benim demir 3 hidroksitimin çözünürlüğü 10 üzeri eksi 5 molarmış. Bana 100 litre olduğunu söylemiş çözeltimizin. Molarite N bölü V formülünden 10 üzeri eksi 5 molar eşittir N bölü 100 yani 10 üzeri 2 olarak aldım. Buradan da 10 üzeri eksi 3 mol olarak demir 3 hidroksitimin molünü buldum. Daha sonra molden grama geçiyorum arkadaşlar. Burada demir 3 hidroksitin MA'sını da hesaplamamız gerekiyor. 10 üzeri eksi 3 mol eşittir M bölü 107 yapıyor demir 3 hidroksitimizin MA'sı. Buradan da grama geçiyorum. M dediğim şey 107 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram olarak buldum. Daha sonra bana şurada miligram olarak verdiği için bunu miligrama çeviriyorum. Bu da 107 miligram yapacaktır arkadaşlar. Toplam katı kütlem 111'miş ve bunun 107 miligramı çözünenmiş. Çünkü biz çözünürlüğü bulmuştuk burada. Yani 4 miligram katımız dipte kalacaktır. Bu da bizim için çökelek demek zaten. Cevabımız 4 oldu. 26. sorumuz elektrokimya ünitesinden. Şimdi burada standart pil potansiyelini bize vermiş tepkimenin arkadaşlar. Artı 2,234. Şimdi bu değer zaten E pil dediğimiz şey yükseltgenme potansiyeli artı indirgenme potansiyeli demekti. Yerine yazıyorum. Burası artı 2,234 oldu. Yükseltgenme potansiyeli yani tepkimede yükseltgenen Mg'nin potansiyelini şu an bilmiyorum. O zaman buna X dedim. Artı bir de kalay elementinin indirgenme potansiyeli bana lazım. Ama yukarıda verdiği tepkimede bu yükseltgenme eğilimidir. Yani bu tepkimeyi ters çeviriyorum. O yüzden de işaretim ters dönüyor. Eksi 136 olarak buradan indirgenme potansiyelimi buluyorum. Daha sonra ben X'i çekecek olursam 0,136 eksi diğer tarafa attığımda artıya dönüşecek. Bunun da toplamı 2,37 volt olarak buluyorum. Bu benim şu anda magnezyum elementinin yükseltgenme potansiyeli oldu. Ama bana dikkat edin indirgenme potansiyelini vermiş. O yüzden tepkimeyi ters çevirdiğimde eksi 2,37 olacaktır arkadaşlar.
Ve geldik son sorumuza. Oda koşullarında bulunan asidik veya bazik maddelerin sulu çözeltileriyle ilgili açıklamalardan doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazılmıştır. Buna göre işaretlemelerden hangileri hatalıdır? pH küçük pOH olan çözeltilerin sulu çözeltisi kırmızı turnusolü maviye çevirir demiş. Arkadaşlar burada değer vererek bile yapabilirsiniz. Mesela pOH'a ben 8 diyeyim. pH'ım da 6 olsun. pH'ım 6 ise benim çözeltim zaten asidiktir diyebiliyorum. Asidikse analar kızartır, babalar morartır. Yani kırmızı turnusolü maviye çevirir demiş. Burada tam tersi olacaktır. Mavi turnusolü kırmızıya çevirecekti. Yanındaki işaret yanlış olduğu için bu cevap doğru olarak kabul ediliyor. Hidroksit iyon derişimi 10 üzeri eksi 12 molar olan bir sulu çözeltinin pH değeri 2'dir demiş. pOH eşittir eksi logaritma OH eksi iyonu derişimi formülümüz vardı. Biz burada şuraya 10 üzeri eksi 12 yazarsak pOH'ımız arkadaşlar 12 gelecektir. Toplamları da 14'e eşit olduğu için pH'ımızı 2 olarak buluyoruz. Doğru dediği için bunu da geçtik. pH'i 0 olan bir sulu çözeltide OH eksi iyonu bulunmaz demiş. Arkadaşlar pOH 0 ise buradan bizim OH eksi iyonu derişimimiz 1 molar gelecektir. Evet, bu OH eksi iyonu bulunmaz demiş. Arkadaşlar bu OH eksi iyonu bulunmaz mevzusu biz zaten sulu çözelti olduğu için burada OH bulunmaz, H artı bulunmaz gibi ifadeler direkt hatalı olacaktır. O yüzden burada mutlaka çözeltide hem H artı hem OH eksi olmak zorunda. Buna yanlış dediği için yine bunu doğru kabul ediyoruz. pH değeri pOH değerinden büyük olan bir sulu çözeltide hidroksit iyon derişimi 10 üzeri eksi 7 molardan küçüktür demiş. Şimdi pH değeri pOH'tan büyükse ben pH'ıma 8 diyeyim. pOH'ıma da 6 diyeceğim. Hidroksit iyon derişimine geçecek olursam pOH eksi logaritma OH eksiden, eğer pOH'ım 6 ise buradan OH eksi iyon derişimim de arkadaşlar 10 üzeri eksi 6 molar gelecektir. 10 üzeri eksi 7 molardan küçük olduğunu söylemiş. Ama bakın 10 üzeri eksi 6 eksi olduğu için 10 üzeri eksi 7'den daha büyük bir değer. O yüzden bunun yanlış olarak kabul etmesi gerekiyordu. Hatalı verilen cevabımız Denizli oluyor. H artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 6 molar olan bir çözelti asidiktir demiş. Zaten H artı şu şekilde hesaplayacak olursak 10 üzeri eksi 6'dan pH'ımız arkadaşlar 6 gelecektir. Bu da çözeltimizin asidik olduğunu gösterir. Doğru ifadesi kullanıldığı için bu şıkkımızı da doğru kabul ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yakın zamanda diğer Türkiye geneli denemelerinde cevaplarını, çözümlerini yapacağız. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Aynı zamanda ders anlatım videolarımıza da devam ediyoruz. Sizi seviyoruz. Hayatınızda başarılar. Görüşmek üzere.